Halk oylamasında açık ara Fırıldak ailesini geçiyorlar. Bakalım fırıldaklar bu yenilgiyi nasıl hazmedecekler?
Ulan koca adada da yiyecek bir şey yok ha. Bütün kavunları da ağaçların tepesine koymuşlar. E ben nasıl çıkacağım oralara? Allah kahretsin! Evladımı bile besleyemiyorum. Ben nasıl bir babayım? Dur dur dur. Burayı daha uzun bağırayım da kurguda şey yaparsınız siz. Ben nasıl bir babayım? Oldu mu oldu mu? Bak bak bak. Babanı iyi izle. Reytingim tavan yapacak tavan. Hepsinin kavunu varmış. Hepsinin. Neden benim oğlumun kavunu yok ulan? Söylesenize ulan! Kaç para ulan bir kavun kaç para?
Sabri, oğlum kendine gel. Senin gibi adama yakışır mı bu?
Adam mı? Oğluna bir kavun bile alamayan adama adam mı denir Faik Baba? Adam mıyım ulan ben? Adam mı?
Hepimiz garibanız oğlum. Üzme kendini.
Affedersin Faik Baba. Affedersiniz arkadaşlar.
Ay gece yarısı oldu hala Tosun'la Sabri'den haber yok. Hava da bir değişti bir serinledi sanki. Ah yavrucağız üşür de şimdi.
Kızım merak etme. Gelirler sabah.
Ya siz babamla Tosun'u düşünüyorsunuz ama biz ne yapacağız? Ateşi yakamazsam soğuktan donacağız.
Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım.
Şunu da serdim mi? Oh, <laughs> paşa yatağı oldu paşa.
Orhan amca hiçbir şey yemeyeceksin sen.
Yo, yiyeceğim şimdi. Şunu da kurduk mu sabaha Allah kerim. Hadi Allah rahatlık versin.
Taşı saat gibi kurdu yattı adam ya.
Bu adam nasıl yaşayabiliyor böyle?
Alışkın kızım o. Hiçbir şey olmaz ona. Baksana ne kadar mutlu. İşsiz geze geze o kadar aç kalmış ki. Burası cennet gibi geldi adamcağıza.
Ay. Acaba şunlardan gidip bir parça bir şey istesek mi? Sonuçta yarışma diye ölmemize izin vermezler herhalde.
İste anneanne iste. Ölüyorum açlıktan.
Al bakalım minnoşum. Bu da senin hakkın.
Bugün bir ayıyı dövdüm. <laughs>
Ben de bir aslanı 8 ettim. Eğer ki şayet istenildiği takdirde yarın da 9 ederim.
İyi akşamlar gençler. Biz karşınız Survivor'ıyız. Adadaki ilk günümüz olduğu için acemiyiz biraz. Acaba diyorum Allah rızası için...
Ne diyorsun teyze? Lafı geveleme.
Eyvah! Teyze kabardı ha.
Ay tansiyonu düşecek açlıktan.
Ay ulan ben sizin.
Bu bir yarışma Dürdane. Yenmek de var, yenilmek de.
Ne oldu anneanne? Yemek bulabildin mi?
Oha anneanne!
Yemek hazır.
Ulan daha ölmedik. Ne yapıyorsun?
Öküz konuştu. Tanrılar kurban istiyor. Ah!
Lan!
Kadın This is Survivor! Adamı böyle